Bu aralar böyle tarif veriyorum sürekli ama bazı tarifler işte çok zaman alıyor. Ee, işte fırına girsin, onu yapsın, bunu yapsın falan filan. Bazen de insanın gerçekten canı böyle lezzetli, lezzetten patlayan ama çok zaman almayan bir şeyler istiyor. Bunlar da böyle beş dakika altındaki tariflerimden, beş on dakika diyelim. Çok lezzetli, evde markette bulunabilen şeylerle lezzetli bir şey yapmaya çalışıyorum. Bunlar da genelde böyle Tasty'de ve Instagram'da oluyor zaten bu tarifler. Yalnız birazcık hayatlar gerçekler oldu bu. <laughs> Sandviç ekmeği benim beklediğim böyle pofudik bir şeydi. Ama e, Getir'de bulabildiğim böyle birazcık hani <laughs> ev terliği gibi bir şey çıktı. Ama ne yapayım ya, ben bunun neresini doldurayım ki? Neyse gene bir şey yapmaya çalışacağız. Ee, akşamdan kalan köfte ya da ne bileyim öğlenden köfte kaldı diyelim. Ya da köfteniz var, köfteyi pişirelim. Evde olan aşırı lezzetli bir şey yapacağız. Fırında olmasına gerek yok bu arada bunun. Eğer isterseniz tost makinesinde de halledebilirsiniz. Benim fırınım açık olduğu için ben orada halledeceğim. Ne yapıyoruz? Ee, mayonezim var. Salça. Hepimizin evinde olan malzemeleri kullanmaya çalışıyorum şu an. Çok az turşu suyu. Ne dersin? Sadece e, peynir erimesi bekledik. İşte bayağı güzel. Korkunç bir ekmekle. Yani her yerde bulunabilen malzemelerle <laughs> buna tutundum falan. Hazır mıyız? Çok lezzetli. Bazen bence boşuna uğraşıyoruz. Böyle alengirli yemeklerle falan. Ya tabii bunu sürekli yesek beş bin kilo oluruz da. Aşırı iyi. Hmm. Islak hamburgerle hot dog'un aşk çocuğu gibi. Böyle müthiş bir şey olmuş yani. Afiyet olsun. Aşırı kolay. Yemek yapmaktan sıkıldıysanız evde dışarıdan da söylemek istemiyorsanız. Böyle işte on dakikada bir araya getirebileceğiniz müthiş lezzetli bir sandviç. Böyle bir sandviç serisine devam edeceğiz bu arada. Sırada evde kalan tavuklardan müthiş bir tavuk sandviç var. O kafamda bir tane pastırmalı, çeçilli, müthiş bir böyle akışkan cevizli bir tost var. Ben hep sırada. Afiyet olsun. Görüşürüz.